Mutlaka sağlanmanız gerekiyor.
İşte bu bahsettiğim konuda sanırım o çok önemli.
Kazan kazan derken, şimdi siz gittiniz, biz zaten bunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki İzmir sosyal yapısı itibariyle yerinde dönüşümü olması gereken bir ildir.
Evet.
Siz yerinde dönüşümü yaratırken yapacağınız sadece bir planlama. Onun için diyoruz ki bunu ilçe belediye başkanları yapmalı. Bunu yaparken ilçe belediye başkanı İzmir'in tarihine, silüetine, yapısına uygun olarak projelerini hazırlamalı. Bu projeleri hazırlarken, planları hazırlarken kazan kazan modelini, yani orada müteahhitin, yatırımcının kazanacağı bir planlama hazırlamalı. O sadece yatırımcının ve müteahhitin değil, hem vatandaşın hem yatırımcının kazanacağı bir projenin planının olması lazım. Bugün siz eğer bu planlamayı yapmaz iseniz zaten bunun sonuca gitmesi mümkün değil. Bu anlamda İzmirli hazırdır. Bunu iyi anlatacaksınız. Gidiyorsunuz. Bir site düşünün.
Teşvik edici unsurların ilçe belediye başkanları tarafından, ilçe belediyeler tarafından yaratılması gerekiyor galiba, değil mi?
Bu sitede tabii evet proje, önemli olan planların yapılması. Planları hem müteahhitin, yatırımcının ve vatandaşın kazanacağı şekilde o dediğiniz emsalleri ona göre dizayn ederek yapması halinde devletin bir lira harcamasına gerek yok.
Evet. İşte orada belediyelere çok sorumluluk yükleniyor.
Zaten biz ondan diyoruz ki ilçe belediyeler hakim rolüne girsinler.
Evet, bir an önce de yapmaları gerekiyor.
Planlarını yapsınlar bir an önce.
Hı hı.
Eğer yapmazsa biz de güç birliği olarak gittiğimiz bir alanda taleplerimizi kazanım yönünde yapacağız. Ama oradaki kazanımda hem vatandaşın kazanacağı. Düşünün siz deprem gerçeğiyle yüz yüze bir evde oturuyorsunuz ve o ev yıkılabilecek nitelikte, onu da biliyorsunuz. Ama başınızı sokacağı bir yer olduğu için ölümü bile göze alarak evde oturuyorsunuz.
Evet.
Evin şu anki değeri 100 bin lira. Örnek veriyorum. Ben müteahhit olarak gelip size, kardeşim ben sana 400 bin liralık bir ev vereceğim. Al senin kiranı da veriyorum. Yapıncaya kadar da sana taahhütte bulunuyorum. Sizi hem barındırıyorum hem size 100 bin yerine 400 bin liralık bir konut önerdiğimde sizin bunu reddetmeniz mümkün değil. Ama bunu sağlam donelerle Sunmamız önemli, anlatabilmemiz önemli.
Sunabilir.
Bence bunu Türkiye genelinde en iyi kavrayabilecek, en rahat anlatılabilecek il İzmir. İzmirli konuda çok daha aydındır. Ama anlatabilmek önemli.
Şimdi bu dönüşüm öyle bir konu ki o kadar çok konu konuyu açıyor çünkü. Mesela burada bunu sorma ihtiyacı hissediyordum. Kira belirleme konusunda sorun yaşanacak. Öyle görünüyor. Kiraların sabitlenmesi gerekiyor mu? Gerekiyor.
Şimdi olmaz. Yani öyle şimdi bakın o da olmaz. Niye olmaz? Bu sosyal proje değil. Şimdi siz Alsancak'ta kordon boyunda oturan veya mesela bunu açıkça itiraf etti Cevat Bey ki biz de biliyoruz.
Hı hı.
Ben inşaat mühendisiyim.
Evet.
Alay Bey'in girişinde ta çarşıya kadar olan sağ tarafın hepsi sıfır temel. Yani her an çökebilecek ve yoğunluğun 7-7,5 olduğu, İzmir'in en büyük yoğunluğunun olduğu bir alan.
Evet. Olduğu bir bölge, evet.
Şimdi burada siz o sahilde oturan birine gel kardeşim Cumhuriyet Mahallesi'nde sana bir iki oda bir göz kiralayacağım da oturacaksın. Ben yıkacağım bu evi sana yapıp 5 trilyonluk daire de vereceğim desen o adamı götürüp orada 2 sene oturtturamazsınız.
Evet, evet.
Yani o anlamda sabitlemeniz mümkün değil. Şimdi hayatın biraz gerçekleriyle hareket etmek lazım.
Yüzleşmek, evet.
Siz bunu devlet olarak, kamu olarak, büyükşehir olarak gecekondu alanlarında yapabilirsiniz, yapın.
Hı hı.
Ama şehrin merkezi yenilecekse sizden biz onu istemiyoruz. Biz yaparız diyoruz. Bakın, devlet olarak hiç girmenize bile gerek yok. Siz sadece o emsalleri İzmir'in, bakın biz demiyoruz rant, o rant diye bir şey yok, bir kere bunu unutmamız lazım. Kazanç. Kazanç sağlayacak planlamaları yapın. Biz sektör olarak girer İzmir'i 10 yılda dünyanın en güzel kenti yaparız. Var o birikimimiz. O paramız var, o imkanımız var, o gücümüz var, altyapımız var, donanımımız var, her şeyimiz var. Biz güveniyoruz kendimize. Ama onu biz çözeriz. Siz ada bazında emsalleri hem vatandaşın hem yatırımcının kar sağlayacak şekilde dizayn edin. Bunu dizayn ederken de bunu kesinlikle reddediyoruz. Biz diyoruz ki İzmir'in tarihine, süriyetine, vizyonuna, visyonuna önem vererek planlamaları yapın diyoruz. Biz demiyoruz ki her yerde devasa kuleler dikelim yapalım. Öyle bir talebimiz yok. Ama bize kazanç sağlayacak bir planlama yapın. Biz yapalım. Ha o zaman biz oradaki insanları götürür yine eşdeğer yerlerde kirada oturttururuz.
Evet.
Çözümü üretiriz. Ama devlet bunu yapmaya kalkarsa üretemez.
Evet.
Yani onun için olmazsa olmaz iş ortağı devletin bizleriz. Müteahhit ve iş adamları. Rüştünü ispatlamış bir sektör var. Böyle bir imkan var.
Hı hı.
Bir tek yapacağı devletin bana göre burada planlama. Planlamayı da yaparken demin belirttiğim kriterler doğrultusunda yapması lazım.
Evet. İzmir'de yerinde dönüşüm evet olacak, olması gereken o. Ama bunun dışında İzmir'in o eksik olan konut kısmında İzmir'in merkezinin dışına taşan uydu şehirler kurulması. Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz?
Tabii olacaktır o. Bakın şimdi İzmir bir İstanbul değil. İzmir'in bir farklı sosyal yapısı var. İstanbul'da adam gidiyor. Ta İstanbul'un dışında kilometrelerce dağın tepesinde uydu kenti kuruyor ve yok satıyordu bugüne kadar.
Evet.
Ama pazar var. İzmir öyle değil. İzmir bunu ne zaman talep edecek? İzmir'de bu ne zaman olacak? Siz dönüşümü başlattığınızda hem merkezden hem çeperlerden o işte daralmaya başlayınca dışa doğru da kaymalar başlayacak.
Tabii bu arada da altyapının, o ulaşımın özellikle ana halterlerin iyi oturtulması gerekiyor, bağlantıların.
Tabii yani şimdi siz bu dönüşümle kalkar ulaşımı buradan ta Seferihisar'a kadar metroyu götürürseniz, örnek veriyorum, metroyu götürürseniz oraya, yolu var zaten, orayı bir cazibe merkezi haline getirirsiniz.
Hı hı. Ne getirirsiniz tabii.
Buradan Selçuk'a kadar devam ettirirseniz o arayı da yine cazibe merkezi haline getirirsiniz. Bu tarafa demiyorum zaten, bu taraf doldu.
Evet.
Bu taraf da doluyor.
Evet.
Yani Kemalpaşa tarafı, Kuzey Aksı, bunlar doluyor. Bunlar da olur ama bu bir müddet sonra olacak projeler.
Evet.
Şimdi biz düşünüyoruz, bize geliyor. Diyor ki Seferihisar'da 500 dönüm yerim var, 1000 dönüm yerim var. Ama ben bir müteahhit olarak gidip yatırım yapmaya çekiniyorum oraya. Şu anda gidemem ki. Gittiğimde satamam. Onu biliyorum. İzmir'in realitesi bu. İzmir'in olmazsa olmazı dönüşüm merkezden başlayacak. Kamuda çeperlerden başlayacak.
Başlayacak.
Dışarıdan içeriden İzmir'i hep birlikte bitireceğiz. Yani geleceğe hazırlayacağız. Başka da yolu yok.
Evet. Sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Ama son olarak siz neler paylaşmak istersiniz?
Ben İzmir İş Alemi'nden Bundan sonraki süreç İzmir için kentsel dönüşüm, bu reform niteliğindeki yasayla İzmir'in geleceğine yönelik çok önemli bir sürece girdiğini İzmir'in, gelecek 10 yılın, gelecek 15 yılın Türkiye'de en iyi olması gereken ve büyük yatırımların yapılacağı bir yer olması nedeniyle İzmirli iş adamlarının bu konuda birlikte hareket ederek projeleri üretecek, birlikte İzmir'e katkı koyabilecek güç birliklerine destek vermeleri ve yönetimsel anlamda hem kendi temsilcileri noktasında STK'larda, odalarda ve siyasi kurumlarda kendilerini İzmir'e katkı koyabilecek, projeler üretebilecek yapıları çok iyi analiz ederek onlara destek vermelerini İzmir'in önünü açacağını düşündüğümü ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben bu mülakattan dolayı teşekkür ediyorum. Sektörümle ilgili düşüncelerimizi paylaştığımız için.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.